Şimdi nerede Cenab-ı Allah'ın hikmeti görülürse sırf gelir ve randımız kesilmesin diye. Düşünün, sırf gelir ve randımız kesilmesin diye pisliği çıkan kişiler darbecilerin gelir kaynakları. Bu gelir kaynakları kesilmesin diye pisliği çıkan kişilere destek veriyor. İnançlı vatanseverlerin katliamını yapıyorlar bu ülkede. Bu resmen bir vahşet. Ve bu şekilde hem Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesiliyor bu ülkede, hem de değerli insanların katliamı başlıyor. Örneğin kötülerin bedelini hep iyiler öder. O yüzden kıyamet kopmaz. Peki iyiler biterse ne olur? E o zaman kıyamet kopar. Bakın burası Adana. Örneğin bakın bunu belki yirmi defa söyledim. Bakın karşıda kayayı görüyor musunuz? iki bin yirmide geliyorum buraya. Bakın iki bin yirmide geliyorum buraya. Şu binanın temelini kontrol ediyorum. Ve bu olaya şahit oluyor biri. Ve devletin resmi kurumlarında şu gördüğünüz yer var ya, görevli. Mustafa abi ne yapıyorsun diyor. Ya diyorum zalim Süleymancılar seti açtı. Set. Set demek ne demek biliyor musun? Bir ülkeyi koruyan olağan dışı güç demek. İnsanlığı koruyan olağan dışı güç demek. İyisi, kötüsü, delisi, akıllısı, münafığı, zalimi hepiniz araya gideceksiniz. Kökten darbecisi de gidecek, vatan hainleri de gidecek, din düşmanları da gidecek. Bu direkt kanamayı durduruyor biliyor musunuz? Şu gelincik diyorlardı. Bazıları lale diyor. Ne bileyim bir sürü isim var hep yörelere göre. Şu direkt kanamayı durduruyor. Mesela bazı insanların burnunda damarda çatlama oluyor, durmuyor. Bu direkt durduruyor. Her neyse, hepiniz araya gideceksiniz. İyisi, kötüsü, delisi, akıllısı. Set ne demek? İnsanlığı koruyan kalkan demek. Bütün insanlığı koruyan kalkan demek. Son set açılmış işte. Delisi, akıllısı, iyisi, kötüsü, darbecisi, vatan haini, vatanseveri hepiniz araya gideceksiniz. Bak ben kıpırdayamıyorum. Aslında beni bağlayan sizsiniz. Nasıl? Erzin'de milyonlarca insan seyretmediniz mi? Tamam, herkesin işi var, gücü var, kimi korkuyor, kimi bizim gibi değil. Bak orada geride seyrettiniz. Savcılık ne yaptı? Bilgileri mahsustan oradaki pisliği çıkan kişilere sızdırdı. Mahsustan sızdırdı. Kimin dediğini yaptı? iki bin dokuzda orada görevli olan FETÖ'cülerin savcısı, şu an müfettişliğe getirmiş Osman Göl, Betül Göl. Bizim geçmiş zamanda satıp bizim iş yerini mühürleyip adamlarımı altı ay hapis cezası verdirdiler. Hatta operasyonda beni aldıklarında bakıyorduk kayıtlara. Doğudaki silah sevkiyatı. Peki doğudaki silah sevkiyatını Süleymancı cemaatinin başındakiler ve FETÖ'cülerin başındakiler niçin P K K'ya silah veriyor?
Size de hizmet adı altında deyip e, ağır bir mebal altına katıyorlar. Yani siz neye hizmet ettiyseniz siz osunuz. Ve o mebalden dolayı bir hipnozun altında mebal yüklenmişsiniz. Örneğin lan şerefsiz dedim, dönüşte geleceğim dedim. Bunun hesabını soracağım. Siz ülkenin bel kemiğini kırarsınız değil mi dedim. Daha iki bin dokuz. Ee, neyse dediler bu karantina dedi. Yani öyle büyük bir operasyon, Adana'daki evim, iş yerimi, fabrikamı. Lan oğlum isnat edilen suç başka, dosya başkalarına ait, operasyon daha farklı. Peki burada devlet nerede? Ha, bir grup satıyor. Örneğin Siirt Tilo şeyleri, diğer şeyler bu olayı biliyordu. İstese olaya müdahale ederlerdi. Ne? E, darbeciler bu adamın icabına baksın, bizim zevki sefamız, sapıklığımız bitmesin. Öbür tarafta pisliği çıkan kişiler darbecilerin gelir kaynak. Ülke kimse kalmıyor ki. Neyse geri döndüm. Evimiz karşı karşıyaydı Erzin'de. Bakın. Adam evini terk etti hanımıyla. Biri hakime hanım, biri savcı. Normal e, adını sen söyle. Evi terk edip kaçtılar. Gelmediler uzun bir süre. Sonra halka ayaklandı. Kimi? Ülkü ocaklarını kullandı. Yani size para verir, kim verirse din, iman, namus, şeref, siz oraya hizmet ediyorsunuz. Bir kenara bırakıyorsunuz. E herkes bunu yaparsa, herkes birbirini yok ederse ne olur? Ülkenin bütünü yok olur. Bak hele karpuzcu, karpuz çıktı mı? Kaç gün var? He? Ben gideceğim. Herhalde dönüşte tarla da bitmiş olur. He? Valla o tarafa doğru gideceğim, İstanbul'a doğru. Biraz zor gelirim. Yani daha doğrusu karpuza yetişemem. He? Şu an örneğin herkes bulunduğu yerde bir karakola gidebilir. Emniyete gidebilir. Savcılığa gidebilir. Valiliğe gidebilir. Kaymakamlığa gidebilir. Bak devlet büyüklerinden birini ayıktırmanız demek hepinizin ayıkması. Örneğin Erzin bölgesinde deprem öncesi oraya gidiyorum. iki bin yirmi birde depreme bir ay kala da gidiyorum. Kaymakamlığa, hükümet konağına, C H P binasına, her yere feryat edeyim. O kafası kırık insanlar. Çünkü ağır bir mebal yüklenmişler, ayıkmıyorlar. Ama siz geride seyrettiğiniz için bir nevi birilerini ayıktırsanız olur. Sonra kaymakamlığa gidiyorum, kaymakamı uyarıyorum. Sonra kaymakama bir hediye götürüyorum. Ne oluyor? Oradaki hainler hemen ayıkıyorlar. Vatansever Müslümanlar da bir hipnozun altında bedelini canlarıyla ödeyecekler. Yani siz o altında olduğunuz hipnozdan dolayı bedelini canınızla ödeyeceksiniz. Ha ne olur? Siz bir şeyler yaparsanız kendinizi, sevdiklerinizi, bu ülkeyi kurtaracaksınız. Yapmasanız E ne olacak? Birileri zulüm yapıyor, birileri üç kuruş için destek veriyor, birileri seyrediyor. Ülkenin bütünü bitti. O yüzden herkes kendince gözü neyi kesiyorsa kimse size bir şey demez. Olayların üstüne gitmeyin. Ne? Adam biri gitti ya, doğuda radyasyon ve orada Mehmetçiğin katliamı olacağını söyledi. Çok önce depremden. Deprem olmadan önce bu olay söyledi. Oraya gitti. Hainler oradaki askeriyeyi, Mehmetçiğin katliamını yapar. Belki sizin çoğunuzun evladı, akrabaları, kardeşleri, kocalarınız. Neticede doğuda görev yapıyor kendisi batı bölgesinde. E ne oluyor? Hepsinin kurtuluşuna vesile oluyorsunuz. Ne orada bir tane başçavuş, yedi tane uzman ortaya terör estiriyor, faili meçhul cinayetler, uyuşturucu, askeriyenin birimindeler yani. Cinayetler, şunlar bunlar, bir tane salağı üstüme saldılar. Onun da yarın icabına bakarlar mal varlığı için o. Oranın sahibi yok mu? Ona iyilik yaptım, rahmeti azametine döndü. Onun, onu öldürürler yani. Bir şeyler verirler, içirirler. Onun ölmesi işin bahanesi. Üç kuruş için kendi dostunu sattı. Ben neden oldu? Ee, tuttum ya dedim, Saniye Hanım dedim, böyle böyle dedim, Ali Özay dedim. Çok ağır hastaydı, bütün sülalesi başındaydı. Üç kuruş para için benim ailem gözümün önüne geldi, zoruma gitti dedim. Pahalı bir tişört götürdüm, yurt dışından gelen bir tişört. Bayağı pahalıydı. Ee, bilmiyorum da bayağı yüksek bir fiyat. Bir de gözlük. Ee, o dedi ona götür ver dedi. O da dedi he ben bakarım dedi. O rüyasını bunu Mustafa bunun için bana getirdi dedi. Kardeşleri, akrabaları, yeğenleri duydu. Eyvah dedi, Mustafa bunu da biliyor. Yani biz bu adamı öldüreceğiz. Adam var yemez amca. Çok cimri, hiç kimsesi yok. Her, her sezonda trilyonluk bir para kazanıyor. Onu da bankaya yatırıyor. Kuru pilav yiyor. <laughs> Yani o kadar da cimri, paraya tapıyor, dünyaya tapıyor. Neden insanlar kendinde kaybettiğini dünyada arar? Sen bende arar, insanlara zulüm yapmakta arar. Yazık garibim. Onu öldürürler yani. Öldürmediyse hatta orada diyorum ya, saniyelim bunu benden uzak tut. Bu kendini kurban etmiş askeriyede adamları var. Bunlar ormanı kesiyorlar. Allah muhafaza, ormanı kesiyorlar, hazine arazilerini peşkeş çekiyor. Oradan buraya örgütlere uyuşturucu sevkiyatı geliyor. Buradaki belediyeyle bir taraf yani zıt düşman, bir taraf P K K, bir taraf FETÖ'cü, bir taraf Süleymancı, bir taraf M H P'li ama bu gelir işine hepsi ortak bakıyorlar. Şimdi anladınız mı? Dediler bu adam her şeyi biliyor. sekiz yüz metre derinlikteki bin derece sıcak suyu biliyorsa bizim ne halt yediğimizi de biliyor. Ve savcılık bizi satmamış olsaydı, o dilekçeyi işleme katsaydı inanın oraya dünyanın her yerinden insanlar akın akın gelirdi maddi manevi destek. Şimdi bu hakikati gizlemişler. Hangi bölgeye gidersek değişmiyor. Batı bölgesine gideceğim onlar için.
Ama üç beş tane çarçakal, her şeyi bilen üç beş tane çarçakal, hiçbir şey bilmeyen bütün halk kitlesini üstüme kışkırtacak, ayaklandırıp linç etmeye kalkacak. Hem maddi hem manevi zor durumdayım. Biz önce bir şeyler yaparız. Oraya gidişimiz bahane. İnsanlar bahaneleri görürler. Keramet diyorlar ya. Ama önceden ne bir şey yaptılar ne yaptırdılar.